sekiz günlüğüne Bangkok'a geliyorsanız eğer, bir kere tatil amacınız burada çok önemli. Eğer eğlence hayatı, gece hayatı diyorsanız Bangkok'a geldiğiniz gibi direkt Pattaya'ya geçin. sekiz gün boyunca Pattaya'da eğlenin. Ondan sonra tekrar Pattaya'dan binin. Gene havalimanına, hatta hiç Bangkok'un içine girmenize de gerek yok. Pattaya'dan binin otobüse. Ee, tekrar havalimanına binin, tekrar dönün. Çok güzel bir şekilde tatil yaparsınız. sekiz gün boyunca da Pattaya'da eğlenirsiniz. Bir iki gün Koh Larn'a gidersiniz. Diğer günlerde de Pattaya sizi oyalar zaten. Orada bir sıkıntı olmaz. Ama eğer hani ben gece hayatı da istiyorum ama yani Bangkok'a da gittim, bir daha da belki bir daha ne zaman giderim, yani en azından oradaki simge yapıları falan da göreyim diyorsanız o zaman iki gün Bangkok'a ayırabilirsiniz ya da üç gün Bangkok'a ayırabilirsiniz. Artık işte o gece hayatının oranına göre buna siz karar vereceksiniz. Ondan sonra Pattaya'ya e, geçersiniz. Ama benim böyle gece hayatıyla, mece hayatıyla falan böyle hiç işim yok. Ben kültür için geliyorum, tapınak görmek için geliyorum, Tay yemek için geliyorum vesaire gibi bir şey diyorsanız yine Bangkok'a gelin.